Saattir gülüyorum. Yanağım ağrıdı yemin ediyorum.
<laughs> Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda burada bir bölümü grubu var. Hoş geldin kardeşim.
Ya.
Nasıl ya oğlum? Lan nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz geçen bölüm bir tür keseceğiz demiştik ama üşendik abi, o yüzden <laughs> daha base yapacağız. Kardeşim nasıl bir şey olacak sen anlat hemen.
Abi bak şimdi böyle alt katı olacak, sonra yukarı katı falan olacak, bir de şu base'in dağın arkasında bir yani dağın arka kısmından balkon olacak böyle.
Aynen arkadaşlar, bildiğiniz dağın içini deleceğiz yani.
Bir daha ileri
Böyle yeraltı base gibi bir şey olacak ama dağın içinde. Arkadaşlar bence baya güzel bir fikir oldu.
Dağdır.
Bitince güzel olacak bence. Ne iş kardeşim?
Ama böyle yapa yapa 22 dakika kaldı.
Ne diyorsun oğlum sen?
Şey, dur dur dur.
Lan ne diyorsun oğlum? Lan ne? <laughs> Aga o zaman
Biraz yapak var kanka, trolleme hadi.
benim kazma GG olmuş. Ben bir kazma yapıp geleyim. Arkadaşlar deli bir şey olacak bu arada sizler de.
Tamam. Kanka aslında şey, gel boş ver. Bende Apex kazma var bir tane daha, gel onu vereyim.
Hı, tamam ver abi.
Envanterde var. O da netherite çünkü.
Oha ver abi. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atıp abone olursanız çok seviniriz yani. <laughs> Yani. <laughs> Bayağı deli bir.
Yani.
<laughs> Bir de yorumlara yazın bakalım. Şehrimizden neler görmek istersiniz. Evet.
Aa Ema bak aklıma ne geldi? Buraya şey yapalım mı?
Ne abi?
Böyle butonla açılan kapı.
Oo harbi lan. Bayağı iyi olur bu arada.
Tamam ben yaparım onu. Basit.
Tamam dur. <laughs> Basit ama 2 saat uğraşacağız yazmışız. Oğlum bak Nether'a girip Nether ışığı toplamamız lazım ya.
Yok abi bu...
Bu meşalelerle olmuyor bu arada. Aga şimdi bir girişin önünü nasıl yapacağız?
Yok kanka böyle doğal dursun. Böyle olmasın. Ha, aynen.
Hele bir böyle şey olsun da tamam. Aga ne kadar büyüklükte olacak şimdi burası? Biraz daha kazalım mı şöyle?
Yani burası büyük. Böyle oda oda mı ya? Mesela şöyle böyle daha gittiğini düşün koridor.
İşte oda oda yapacağız kanka bayağı. Kanka hatırlıyor musunuz?
Mesela daha
Selim abilerin böyle yeraltı survival diye serisi vardı. Aynı oradaki gibi yapak. 1, 2, 3, 4.
kanka şey bak bir bak bir bak.
Kanka ortada dev bir koridor gibi bir şey olsun. Hatta tren falan koyarız.
Aynen aynen ben de ondan bahsediyorum.
Hatta buradan şehire metro bile çekebiliriz lan aslında. Güzel olmaz mı?
Aynen. Abi yok o olmaz bence.
<laughs> Aga dur yatak getiriyorum. Ne? <laughs> Oğlum bak time set çekme lan.
<laughs> Abi koridorun büyüklüğü bu kadar yeterdi bence.
Tamam. Üst kat falan da yapacağız değil mi daha? Dur.
Koridor çok mu büyük oldu? Bir de simetrik olmadı.
Yo.
Ama
Yeterli ya gel. Böyle duvarları falan böyle başka bloktan da yapabiliriz kanka.
neyse. Şey olmaz.
O hani böyle <laughs>
Ne oluyor?
<laughs> Şimdi kara tahta diyeceğim de zenci tahta geldi aklıma abi. Niye?
<laughs>
<laughs> Abi. <laughs> Oğlum.
Bak kanka tavan şekli için aklımda çok deli bir şey var.
Hı. Oğlum şu videolarda facecam koyabilsek çok güzel olur aslında ama.
Tavan için aklımda bir plan var.
İşte çok kasıyor o zaman.
Kanka bir de şey uzunluk 4 yani şey yerin uzunluğu yerden 4 blok olsun şöyle.
Ha, tamam. O zaman tavanını da kasıyorum. Arkadaşlar hadi bakalım. Bu ilk sezonun son bölümlerindeyiz artık. Son şeyler yapıyoruz.
Artık 6 bölüm mü 5 bölüm mü ne kaldı?
Artık seriyi uzatma çabaları gibi bir şey oluyor.
100. bölümü saymazsak en son 93 çektik.
Oğlum şu an 90
Bu şu an 94.
ya 94 ya 95'teyiz galiba.
Yok 93.
Bilmiyorum. Az kaldı yani.
93 ya da 94.
Dur bakacağım. Bakayım bir. Bak şu an Minecraft Bedwars serisine girdim. Dur. Survival. Bakayım abi. 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. bölümmüş. Tamam bayağı iyi.
Lan meşeleri duvara koyma da. Duvarları kazacağız ya.
Evet tamam. Aga zeminde kassak mı? Şimdi zemin ne olacak?
Zemini meşe tahta yapabiliriz ya. Zemin meşe güzel durur.
Harbi bak meşe yer altında böyle güzel gözüküyor. Aga o zaman sen en sevdiğin şeyi yap. Odun topla, ben buraya kazayım.
Hem
Aslında depoda vardır lan galiba. Bak bakalım.
kara şey zenci tahta toplayayım mı?
Bilmem. Depoda varsa topla kardeşim ama şey ilk bir normal MC tahtası bul. Normal MC tahtası.
Şey kanka zaten ladin var tamam mı? Şu kara yani kara meşe bir de ladin var ya.
<laughs> He.
Bizde şu an ladin var. Kara meşe de toplayayım mı?
Tamam topla abi güzel. Zaten şura dibimizde varmış lan. Kazdığım yerin dibinde varmış. Bu korku ormanında.
Ondan bahsediyorum işte.
E tamam.
Dur kanka ya ben bir baltaya büyü basayım. Böyle olmuyor.
<laughs> Sinirlendi. <laughs>
<laughs> Ne alaka? <laughs>
Aga bugün kafa yerinde değil bizim ya. Her şey gülüyoruz. Oha hayvanat gibi taş topladım.
Ama ben daha gülmek istemiyorum. Az önce yanağım ağrıdı.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bayağı bir taş falan toplamış olalım. Bizim işimize yarayacak çünkü diğer seride kullanacağız yani bayağı bir taş falan. Değil mi aga?
Harbi aga.
Ama diğer seride suru çekmeyiz ya bu arada. Modern şehirde sur olmaz çünkü.
Ay, evet evet.
Ama şey şöyle bir sıkıntı olabilir kanka.
Ama her yer böyle bina olacak ya, o sıkıntı olacak biraz.
Hani evet işte her yer bina olduğunda mesela sonunu düşün.
Bir de yol falan. Ama kanka yolları falan en sonunda çekeriz aslında ama bilmiyorum. Neyse ayarlarız bir şey.
Hayır kanka şey diyeceğim. Hani mesela bu şehri düşün ama binalar falan var. Yani Kürdistan'ı düşün.
Hı.
Binalar falan var. Tam sınır noktasını düşün. Ve bir anda çimen geçiyor böyle.
Hı. E? O ne oğlum öyle?
Hı.
E ben onu nasıl kırdım lan?
İşte öyle olacak.
E işte tamam mı?
Evet.
Zaten süt çekmeyeceğiz oğlum.
İşte çekmezsek öyle olacak. Neyse. Boş.
<laughs> Hayda. Aga ben hayvanat gibi topladım bu arada. 42 tane odun var. Gel vereyim.
Ha.
Ama zenci odundan var.
Şey, ben o zaman meşe toplayayım.
Tamam. Aa sandık varmış lan yanımda. Tamam direkt şuraya koyayım şöyle. Aa oha. Bunlar ne oğlum böyle? <laughs> Tamam ben bunların hepsini çevireyim aga o zaman dur.
Bekle abi sıra sıra yapak ya. Düzenli ol. Bak koyu meşeleri bir al.
Abi şöyle taşları sallıyorum sen koy. <laughs>
Az düzenli yapak dedi.
Şöyle salladım abi. <laughs>
<laughs> Ya
Bayağı bir oldu ha bu arada.
şimdiden koymaya başlama tahtaları.
Hı? Bak hele.
Abi niye hepsini tahtaya çeviriyorsun?
Le! <laughs>
Abi hiç kütük kullanmayacağız mı? <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Neyse dur biraz toplarız o zaman. Bir tek de küçük olarak kalsın.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Bana öyle bir bilgi gelmedi.
Neyse sen koyu meşe topla. Abi adam gitti tüm şey, kütükleri tahtaya çevirdi ya.
Benim balta taklaya gelecek ya. <laughs> Abi çöktü. <laughs>
Milyon tane kütüğü hepsini tahtaya yaptı.
Hmm. Hop. Taklaya geldim. Böyle hardcore serisi de çok güzel olacak ha.
Harbi abi. Abi ben ona bayağı yükselmiştim.
Onda da böyle küçük çaplı bir kasaba yaparız.
Ben ona bayağı yükseldim aslında.
Yükselmiş miydin? Hayda. Ha <laughs> ne oluyor oğlum?
Ha.
He evi mi yaptın sen?
<laughs> Yo hiç girmedim ki abi.
He.
Beraber oynasın. O seride her şeyi kayıt altına al. Çok video dışı yapma.
He, video dışı yok yani değil mi? Aynen oğlum hardcore yani. Aa, baltam taklaya geldi. Hemen gidip alalım.
Geçmiş olsun.
Maça 15 dakika mı kalmış lan?
Ha.
Ha.
Yalnız bizde bayağı elmas var ha.
He. Oğlum bizim sandıkta niye iki tane elmas göğüslük var? <laughs>
Ne bileyim ya.
The best is world müsünüz oğlum? Dur bir dakika, bizde çubuk vardır. Aa. E oğlum bizde. <laughs> Ya oho bizde varmış ki oğlum hayvanat gibi. Neyse beleş alayım.
Ne?
Koyu meşe kütüğü.
Eh,
Şu an bende iki stack var kanka. Kütük ama.
tamam.
Güzel, tamam. Hepsini çeviriyorum.
Yani şimdi sen tüm ladinleri çevirdiğin için benim ladin toplamam gerekiyor.
<laughs> Lan bunları da çevirdim.
<laughs> Ya koyu meşeleri çevirdin mi?
Yenil. <laughs> Aga taklaya geldi. 170 tane şeyimiz var artık. Koyu meşemiz var.
Şaka mı yapıyorsun yoksa?
<laughs> Yakın çevirmedim. Aga sonra ben zemini yapmaya başlayayım mı?
Ama zemini meşeden yapacağız.
Haydi getir abi o zaman azıcık meşe. Bu arada kanka online açıldığın server şöyle böyle birkaç mod daha korursak mı ya? Böyle şey modu ama. Yukarıya harita modu falan.
Eh,
Hani harita modları oluyor ya kanka.
gideriz.
Güzel gözüküyor aslında ya. Aslında yapabiliriz.
Ha.
Aga ben Ladin'le döşemeye başlayayım mı?
Dur daha başlama abi de şimdi. Sen kazı yap.
Ya yalnız sandığı biz yanlış yere koymuşuz. Tekle geldi.
Nasıl yani?
Kanka ben bu koridoru genişleteyim mi?
Ha yok daha geniş olmasın.
Genişletiyorum.
Genişliği iyi.
E oğlum daha nereye kazıyım o zaman?
Uzat koridoru.
E işte. <laughs> Az önce de onu dedim ama. Neyse uzatıyorum.
Hayır abi az önce genişleteyim dedim.
E tamam işte öbür türlü genişletiyorum işte bak.
<laughs> Ya ikisi farklı şeyler.
<laughs>
Ha, genişletmek yana genişletmek yana doğru oğlum.
Ya oğlum bak şimdi adamı hasta etme. Ya gel bak şimdi bu konuya masal bak bu konuyu mercek altına alalım kardeşim bak şimdi.
Hayır oğlum. Genişletmek yana doğru olur.
Ya yok oğlum.
Genişletirsin. Ama uzatmak diklemesine doğru yaparsın.
<laughs> Ama kanka diklemesine doğru genişletmek de var şimdi.
Oğlum
<laughs>
ama öyle demedin ki ben genişleteceğim dedim.
E ama oğlum geniş yani büyütmek.
Genişleteceğim deyince insan ne anlar?
<laughs>
Oğlum genişletmekle büyütmek aynı şey olsa bile büyütmek her tarafa büyütebilirsin. O zaman eksik bilgi veriyorsun.
Oo yok oğlum sen ağladın.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bakın çok iyi.
Abi mesela ince uzun diye bir kavram vardır mesela.
<laughs> Le. <laughs>
<laughs> Uzun ince bir koridor. Ne geliyor?
Aa, uzun ince bir Murat Baba'nın Ballon d'Or'lar.
<laughs> Bak. <laughs>
<laughs> Konu nereye gidecek acaba?
Bak uzun ince bir koridor deyince aklına ne geliyor?
<laughs> 8 Ballon d'Or.
<laughs> Ya
<laughs>
bizim muhabbetin kalitesi.
<laughs> <laughs> Aga ya. Ama bak Minecraft'ı böyle monoton bir şekilde oynayınca olmuyor bak. Deneyelim mi kanka, gel. Bak şimdi buradaki taşları kazıyoruz.
Ne diyorsun ya? Maraton bir şekilde herhalde.
<laughs> İşte kanka Faruk Hoca gibi oynayacağız Minecraft'ı.
Hayda.
Yok deneyeceğiz bak kanka, ben böyle düz ses tonuyla konuşacağım, hiç şaka maka yapmayacağız. Böyle ciddi ciddi oynayacağız. Sen benim sözüme falan gireceksin.
Ya.
<laughs> Gel bak yapalım. Gel gel. Arkadaşlar şimdi burayı genişletiyoruz ama uzunlamasını. <laughs> Sonra buradaki taşlar elinizden öper. <laughs> Elinizden öper.
Elimizden atar.
<laughs> Ara tatil için saygıyla ve özlemle elinizden. <laughs> Allah'ın ismi peygamberin kabriyle. <laughs> Murat sen topladın mı kardeşim? Oha. Ben de hayvanat gibi taş topladım ha.
Bekle.
Yalnız oğlum biz bu sandığı yanlış yere koymuşuz oğlum. Biz bu yukarı nasıl alacağız?
He?
Zindelendin ha ha. Oğlum zemin...
Ha.
Neyse dur yaparız bir şekilde.
Ha. <laughs>
Hey, lelelim şey.
Yok abi zemin sandıktan al. Tüm zemin sandıktan al.
<laughs> Aa harbiden öyle yapalım mı? Kanka bak.
Dur abi sen kaz şey sen uzatmaya devam et.
Canım sıkıldı. Dev bir kanka.
Ben zemin koyayım.
Böyle bir tane daha sezon yapalım ama onda böyle her şey dev olsun.
Ne?
Ne diyorsun? Bak mesela depomuz dev bir sandık olsun. İçine böyle milyon tane sandık koyarız. Nasıl?
Ona seri abi.
Her şey dev diye konsept. Güzel olur aslında. Oğlum aslında sualtı survival diye. <laughs> Oha. Yok ebi.
Abi bir zaman geçsin de şu Kürbistan birinci sezon bitsin daha ikinci bitsin.
Harbi oğlum ya.
Sonra bir sürü seri yaparız da.
Harbi oğlum biz daha şimdiden çok fazla şey bak. Bundan önce de böyle end'i şey yapacağız, nedir şey yapacağız falan dedik. Bak hele ne oldu?
Ha biz bence biraz fazla sorunlarımızı düşünüyoruz.
Vazgeçtik. Harbi oğlum biz hayvanat gibi bir şey. Hedef belirliyoruz sonra olmuyor.
Biz fazla ileriye hedef koyuyoruz. Daha
Harbi oğlum Murat niye hedef koyuyorsun oğlum?
çok ileride zaman var.
Lan Murat niye hedef koyuyorsun?
<laughs> Mesela daha birinci sezon bitmedi.
Lan lan lan.
Beşinci sezona kadar karar verdik.
Harbi oğlum yani her şey planlı kardeş ona göre.
Mesela Kürdistan'a ilk başladığımız zamanlarda başka bir plan vardı. Şimdi olmadı. Yine değiştirdik.
Oğlum Kürdistan'a ilk başladığımızda Efe ile oynuyorduk oğlum, çöldeydik yani.
Büyük ihtimalle yine değiştirdik.
Nereden nereye geldi kanka? Harbiden bayağı takla geliştik ama ya. Oğlum 100 bölüm böyle dizi gibi geçti lan. Değil mi aga? Bayağı yeter.
Var daha tavan da kalacak.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Daha tavan da kalacak.
Ya neyse kazıyorum dur. Bunu önceden söyleyeydin ya. <laughs>
Ben yeter kadar bilgi verdiğimi düşünüyorum. Oradan anlamam lazım.
Ya. Ya bak şimdi bu konuyu mercek altına alalım kardeşim. Sen şimdi güzel bilgi vermemişsen, güzel bilgi vermemişsen, <laughs> güzel bilgi vermemişsen inşaatçı, amele balgamcı ne yapsın kardeşim?
Mercek altına ne oğlum? Ben bu konuyu mercimek yapmak istiyorum. Abi konuyu mercimek desek ya Murat.
<laughs> Yok kanka, ketçap mayonez. <laughs>
<laughs>
O takımın adı neydi?
Haldır şaldır havalandır yaylandır indir kaldır. Spor.
Yok kanka.
Öyle bir şey de var.
Yok yok yok. Haldır şaldır mayonez ketçap mıydı?
Yok kanka o başka o başka dur.
He. <laughs> Zurna City. Oğlum onu bundan sonra pazartesi günü formalarla maç yapacağız lan.
Harbi.
Haydi. Oğlum maçları özledim ya. Haydi.
Abi kaç zamandır maç yapmıyorum.
Taklaya. Bu arada aa şey kanka otomatik blokları silen şeye ne oldu plugin'e?
Ha, bozulmuş.
Yes tabii. <laughs> Eşek.
Ha kanka şey soracağım bekle. Duvarları şuradan mı örmeye başlayacağız yoksa bir blok daha kazacağız mı?
Bence bir blok daha kazalım ya. Ama duvarlar ayrı tahtadan mı olsa acaba?
Ne? Zaten başka tahtadan yap.
Duvarlar zenci tahta mı olsa acaba?
Bence ladin'den yaparız kanka.
Aynen.
Ladin güzel durur.
Hadi bakalım. Bu arada Minecraft'ta böyle troll muhabbetler olmasa hiç video da izlenmez, oyun da oynanmaz.
Ha,
Değil mi aga?
abi şimdi bir blok daha mı kazacağız burayı?
Evet. Bak şurayı kazacaksın. Sen kaz, ben tepeyi kazıyorum.
Oha.
Evet.
Daha çok işimiz var. Oğlum çok geniş. Neyse.
Yok oğlum daha bayağı dev bir şey yapacağız oğlum.
Sessizlik oldu kardeşim. Oha ne oluyor? La Kürbistan'a canavarlar basmış. Lan lan TNT patladı. <gasps> Ya depo patladı kanka.
Tüh be.
<laughs> Çok üzüldüm. <laughs> Şaka şey kanka.
<laughs> Bu üzüntüyü içimizde yaşadık.
İkiz kuleleri patlatan elemanın söylediği sözler. Şakaydı kanka.
Şakayım.
<laughs> Bu arada bu videoyu paylaştığımızda acaba kaç abone izler lan?
Bir şey diyeyim mi? Bence 700'e yakınız.
Var lan, ben de izleyecektim. Ya evlenelim mi oğlum artık? <laughs>
700'e doğru geliyoruz. Şu an 500'e doğru geldiğimiz gibi.
Ya bence 1000 olmuşuzdur ya.
Abartma.
<laughs>
Ne oldu abi?
Herif direkt abartma. <laughs> Bir hayalimiz vardı kardeşim yani.
Abartma. <laughs>
<laughs> Oha.
E,
Aa buralar Allah'tan şeymiş lan. Bu arada Battle Royale harbi güzel yapmışlar ama çok uzun sürüyor.
ne? Çok uzun.
Battle Royale. Bildiğin kanka survival kanka.
Ha evet. Oğlum zaten uzun sürmesi güzel.
Aynen. Ama ben ilk izlediğimde böyle yeni yeni mini games bu olacak falan dedim. Sonra uzun olacağını gördüm gene. Ama kanka bayağı iyi yapmışlar kanka. İlk başta böyle PUBG gibi iniyor ya. Paraşütle iniyorsun.
Ya, kanka bu arada şey olursa yani korsan girebiliyorsa
Deneyelim abi bu arada.
deneriz. Kanka bak duvarlar düz olmasın diye böyle ara sıra şöyle kütük ekleyeceğim mesela.
Şu kapıya da bir dekorasyon yapalım ya bu arada.
Kaç blokta bir?
Böyle değişik bir iş olsun. Oğlum bu arada şey kanka o Battle Royale'de hem Survival Games'i karıştırmışlar biraz hem UHC falan var. Hunger Banger'la UHC'nin karışımı. Çünkü o ejderhayla en ortaya atlarsan sandıklar var. Ve böyle özel bir şey craft edince sandık böyle sandık geliyor galiba. Öyle değişik değişik şeyler de varmış.
Ha, 8 blok arayla koyuyorum kütükleri.
Hayda. <laughs> Özel bir mesaj mı gönderdin?
8. <laughs> Niye?
Aga ben şunları şuraya taşıyacağım ya bir dakika.
Bir an aklıma gelmedi, düşündüm ne olabilir.
<laughs> Oğlum hayvanat gibi taş toplamışız lan. Aa kanka mineshaft gibi yapsak mı lan acaba dekorasyonunu? Böyle buralardan şey olur böyle.
Minecraft.
Bayağı deli bir şey olur. Bu arada uyuyalım kardeşim. Lan. Uyuyamıyor. Lan Murat niye uyuyamıyor oğlum? Lan Murat niye?
<laughs>
<laughs> Lan yatağımı ne sana? Lan yatağımı ne? <laughs> Abi dur. Abi dur.
Abi dur.
Abi dur. Lan oğlum bizim Aa. Bizim tahtamız kalmadı oğlum. Aa. Hayda bitti mi oğlum tahtamız?
Nasıl oğlum, koyu meşeler nerede? Daha çok koyu meşe vardı.
Oğlum nerede lan? Harbi lan nerede oğlum? Allah Allah.
Oğlum deli gibi koyu meşe yok muydu? Envanterinde var.
Ya oğlum nerede lan?
Ya trolleme.
Ya oğlum nerede?
<laughs> Ses tonuna bak. Benim nerede?
<laughs> E oğlum hani nerede lan harbi? Aa vallahi benim şey envanterimde de yok.
Abi efendim. <laughs>
Dur kanka gelme peşinden. Belki buradadır oğlum.
Tüh ya, envanterimde de yokmuş abi.
Ya oğlum gel gel belki buradadır ya.
Ah.
Bakıyorum abi nerede?
<laughs> Ya bu ne abi ya? Ya bir git ya.
<laughs> Yeah, lan silindi.
Al şunları ya. Envanterim dolu.
Lan silindi.
<laughs> Ya ben alamıyorum.
<laughs>
Envanterim dolu.
Abi çok iyi trollüyor. <laughs> Yalnız şuraya blok koysana oğlum.
<laughs>
Lan şuraya blok koy. Lan şuraya. <laughs> Tamam kanka dolduruyorum oraya. <laughs> Taklaya geldiniz. Aa gizli giriş olacak kanka ben gidiyorum. <laughs> Aa lan. <laughs> Kanka ben Bed Wars oynamaya gittim. Görüşürüz. <laughs> Yakaya çıktım.
Ha 47 geçiyor.
Aa maç başlıyormuş lan. Aa bir dakika yanlış şeye geldim.
Maç başlamış abi. O zaman hadi görüşürüz.
Aa bir dakika bu ne oğlum? Aa Kürbistan girdim kanka login diyor. What?
He? <laughs>
Kürbistan'da login diyor kanka baka bak.
Abi.
Şu an sen oyundasın gözüküyor oğlum.
Bu ne oğlum? Aa, login diyor kanka ekranımın ortasında. Bu nasıl bir şey oğlum böyle?
İnandım.
Aa. Aa lan.
<laughs>
Harbiden login diyor kanka, dur SS atacağım.
Nasıl ama az önce buradaydın.
<laughs>
Bak trolleme.
Taklaya geldim oğlum. Kanka gruba bak.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzun sonuna geldik diyoruz. Diğer bölüm bu dağın içindeki base'e devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.